Futbolkolig'ten iyi akşamlar. ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN King Power maçı ile birlikteyiz. İki takıma da şimdiden başarılar dileriz. Ve maçta ilk düdük, ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN takımı maça başladı. Topu mütevazilik gereği karşı rakibe verdi. Kale yakın bir noktadan kullanıldı frikik atışı ama top son çizgiye kadar gitti. King Power atağı devam edecekti ama top out'a çıktı. Şimdi sol kanattan bir King Power atağı ortaya doğru çevrildi. Topu ayaklarıyla saklamaya çalıştı ama atak devam ediyor King Power adına. Uzaklardan bir vuruş. Nezir iki hamlede kontrol etti. Hızlı şekilde bir atak başlatacak ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN. Sola doğru şimdi. Ve maçtaki ilk gol. Eşref'le bir atak başlatacaktı ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN. Atak yönü sol kanat olarak değişti. O noktada iki kişinin müdahalesi vardı. Tellerde birebir bir mücadele. Defans arkasında bir top düşündüler ama geçmedi. İkinci hamle. Eşref. Oyun devam etti. Ya kaleye doğru bir şut şimdi yön değiştiren top. Korner. Korner atışı kullanıldı. Nezir tek hamlede aldı topu. Eşref'le bir atak başlayacak ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN adına. Çok güzel geçti rakibini. İkinci rakibini geçerken faul. Kale yakın bir noktadan frikik atış kullanılıyor ama barajı geçemedi top. İleriye doğru uzun bir top. Kalecinin müdahalesi. Ramazan Eşref'i düşündü tekrar. Geçmedi top. Orta sahada atağa çıkarken bir top kaybı yaşadı ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN takımı ve faul. Eşref rakibini çalımlamaya çalışıyor. Topu ayağından açtı biraz. Bir King Power hata izleyeceğiz şimdi. Tek top oynamak istediler ama defans tam da olması zaman, olması gereken zamanda olması gereken yerdeydi. Eşref kaleye doğru baktı. Uzaklardan vurdu ama az farkla dışarı çıktı top. Defansta bir top kaybı şimdi, çok güzel pasını da verdi ama Kaleye çok yakın bir noktadan free kick atışı kullandı King Power takımı. Havalanan top ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN takımından Eşref'in önünde kaldı. Hızlı bir kontra atak şansı. Bir vuruş şimdi. iki sıfır oluyor. Kontra atağı çok iyi değerlendiren Eşref takımı adına ikinci golünü atıyor. Maçta durum iki sıfır oluyor. Sol kanattan bir King Power atağı. Ceza sahası önüne doğru bir pas şimdi. Kaleye doğru vuruş ama dışarıda. İkinci bir King Power atağı. Soldan sağa doğru bir şut şimdi barajdan döndü. İkinci pozisyon direkten döndü top. Korner atışı King Power takımının. Korner atışı kullanıldı şimdi. Uzaklardan bir vuruş dışarıda. Sol kanattan geliyor King Power takımı. İçeriye doğru bir pas. Defanstan dönen top. Eşref'in önünde kaldı. Eşref'le hızlı bir şekilde hata çıkıyor ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN takımı ve faul. Şimdi hızlı bir King Power hata. Ceza sahasında doğru bir pas ama Nezir'de kaldı top. Eşref bir topuk pası geri. Uzun bir top ama nereye? Ramazan pas atacak arkadaşını aradı. En geriye döndü. Tekrar Ramazan. Eşref'le oynadı. Eşref rakibini geçti. Sol kanata doğru bir pas. İçeriye doğru çevirmek istedi ama korner atışı ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN takımının. Hızlı kullanıldı korner. Son çizgiye kadar geldi. Ramazan orada ufak bir yanıldı. Top uzaklaştırılmaya çalışılıyor King Power kalesinden. Şimdi bir King Power hata, uzaklardan bir vuruş. Çok az farkla kornere çıktı top. Korner atışı kullanıldı. Out. Eşref sola doğru düşündü, pası geçmedi. Tekrar önünde kaldı top. Rakibini geçmeye çalışıyor ama top önünde hızlı kaldı ve topu kaybetti. Şimdi gelişine bir vuruş. Korner atışı kullanıldı. Hiç kimsenin olmadığı bir yere gitti top.
Eşref'le bir atağa çıkıyor ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN, bir şut şimdi. Kalecinin müdahalesiyle kornere çıktı top. Korner atışı kullanıldı. Eşref'in önünde kaldı top, bir vuruş şimdi. Korner atışı tekrar ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN'in. Korner atışı. Bir kafa şimdi. üç sıfır oluyor. Power adına bir atak şansı şimdi. Geriye döndüler. Orta alanda üç kişi kapattı onu. Top son olarak Eşref'in önünde kaldı. Hızlı şekilde bir kontra atak şansı ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN adına. İkinci rakibinde takıldı Eşref. Çok güzel gitmişti oraya kadar. King Power takımı bu kontra ataktan sonra kendi lehlerine bir atak yaratacak. Bir vuruş şimdi Nezir kurtardı. İlk yarıda son iki dakikanın içine girdik. ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN takımı rakibi King Power karşısında üç sıfır önde. İlk yarının sonlarına doğru ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN takımından veya King Power'dan bakalım bir gol daha görebilecek miyiz? King Power adına bir atak şansı. Son olarak Eşref'te kaldı top. Birebir pozisyon. Rakibini geçerse kaleciyle karşı karşıya kalacaktı. Bir vuruş şimdi. Korner. Korner atışı kullanıldı hemen. Rakip yarı alanda bir top kaybı. Sağ kanata kadar gitti top. Bir faul beklentisi ama oyun devam etti. Faul sonrası bir free kick atışı kullanıldı ve gol. üç bir oluyor maç. Aynı zamanda ilk yarıda da son düdük. Uzaklardan bir vuruş. Kaleci elinden kaçırdı. Atak devam edecek mi? King Power takımında kaldı. Şimdi tekrar bir top kaybı olacaktı. Ceza sahası içinde çok kritik bir pozisyondu. Zor da olsa uzaklaştırıldı top King Power kalesinden. Sağ kanata doğru bir pas. Çok güzel geçti oraya. Eşref sağını solunu kontrol etti. Birinci rakibini geçti bir şut şimdi. Defanstan sekti top. King Power adına bir atak şansı doğdu. Şimdi defansta bir top kaybı. Sağa doğru bir vuruş. King Power adına bir atak şansı şimdi. üç iki oluyor.
King Power adına bir atak şansı. Beraberliğe bir gol kalmışken King Power takımı son derece baskılı oynuyor haklı olarak. Şimdi bir ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN hata, bir şut. Ceza sahası içinde. Atak devam ediyor ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN adına. Bir vuruş. Yakın mesafeden dört iki oluyor. Tekrar bir ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN hata Eşref. Birinci rakibini geçti. İkinci rakibi topa çok güzel müdahale etti. King Power adına bir atak şansı şimdi. Sol kanata doğru bir pas. Ama orada bir top kaybı var. Eşref hızlı şekilde geçti. Ömer bir vuruş. Korner atışı kullanıldı. En uzak noktaya gitti top. Uzaklardan bir vuruş dışarıda. Eşref kaleye doğru bir şut. Mükemmel bir gol. Fark ikiye çıkıyor. Tebrik ediyoruz Eşref'i. Korner atışı kullanıldı. King Power takımında kaldı top. Hızlı şekilde bir atak şansı. Atak yönü sol kanat. Ceza sahası önüne kadar gitti ama açısı daraldı. Bir vuruş kaleye şimdi. Mükemmel bir gol izledik. Maçta skor beş üç. Maçta artık son on beş dakika oynanıyor. Ama on beş dakikada neler değişir? King Power takımı bugün buradan yenilgiyle ayrılacak diye bir şey yok. beş üçlük skor King Power lehine de olabilir. Golden sonra baskılarını biraz daha arttırdı King Power takımı. Ömer en sağa doğru. Haşim top istedi, ona gelmedi. Uzaklardan bir vuruş, defanstan sekti top. Faul. Yakın bir noktadan free kick atışı kullanıldı. Barajdan döndü top. Eşref'in önüne kaldı. Eşref kötü bir vuruşla topu out'a gönderdi. King Power takımı tekrar bir atak şansı yakaladı.
Rakip yarı alanda. Defans arkasında çok güzel bir pas. Nezir iki, iki hamlede kontrol etti topu. Yapılan faul sonrası bir penaltı kullanılıyor. Bir vuruş ve gol.
Solda be.
Eşref. İki kişi kapattı önünü. Bir kişi de arkadan müdahale etti Eşref'e. Gelişine bir vuruş. Tekrar bir atak şansı ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN için. Atak devam ediyor, topu hala oyun alanında, faul. Defans arkasında mükemmel bir pas. Kaleci kalesinden çıktı. İkinci pozisyon. İnanılmaz bir gol kaçtı King Power takımı adına. Korner atışı kullanıldı. Top oyun alanına geri döndü. Son çizgide içeriye doğru Nezir dokundu son anda. Maçta artık son beş dakikayı izliyoruz. Eşref'le ZEYTİNLİK SAİNT GERMAİN adına yeni bir atak şansı. Free kick atışı kullanılıyor. Kaleye yakın bir mesafe, bir plase dışarıda. Eşref. Kaleye doğru bir şut. Çok güzel bir gol izledik. Tebrik ediyoruz Eşref'i tekrar.